Çalışmalar devam ediyor. iki bin on beşte iki bin on beşin içinde ilk teslimatları yapacağız. üç bin devre ilk teslimatlarımız. Tüm hızıyla inşaat çalışmalarımız devam ediyor. beş yıldız standartlarında, e, Avrupa standartlarında bir tatil, termal tatil köyü yapıyoruz. İçinde e, konaklaması olan, beş yıldızlı bir oteli olan, spası olan, e, bütün sosyal aktiviteleri olan, batıdan hiçbir farkı olmayan beş yıldızlı bir termal tatil köyü yapıyoruz. üç yüz dönümlük bir araziye yapıyoruz. Yaklaşık yedi etapta bitirmeyi planlıyoruz. İlk etabını iki bin on beşte teslim edeceğiz. iki yüz yirmi milyon dolarlık bir yatırım olacak. Şu an öz sermayemizle on milyon dolarlık bir yatırım şu ana kadar gerçekleştirdik. Ee, ilk etabın maliyeti yirmi milyon dolar. Bunu da öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Ee, iki bin on beşte de ilk etabını teslim ediyoruz. HELİNAMIN tesisi iki bin yirmi yılında tam, komplesi tamamlanmış olacak. Barış sürecinin çok büyük katkısı var. Ee, Güneydoğu'daki atmosferin değişmesinin, çatışmasızlık döneminin e, bize çok büyük cesaret verdiğini e, düşünüyoruz. E, buraya dışarıdan, yurt dışından, Orta Doğu'dan, e, Avrupa'dan çok ciddi talepler alıyoruz. E, bunun barış süreciyle ilintili olduğunu düşünüyorum. Çermik'e yılda yüz on bin aile getirmeyi hedefliyoruz. Bölgeden ve yurt dışından. Ee, çok ciddi bir sosyal Değişiklik olacağını, bunun Diyarbakır'a, çevre illere çok büyük etki yapacağını düşünüyoruz. Aslında bunun, yani ondan daha önemlisi e, batıdaki ve Avrupa'daki e, Güneydoğulu iş adamlarının buraya yatırım yapması için pozitif bir etki yapacağını düşünüyorum ve bu, bu burada ciddi bir dönüşüm sağlayacaktır. Ülkemizin bu bölgesi e, tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle e, çok kıymetli bir bölge. Evet, bu bölgede e, bu algıyı değiştirmek gerektiğini düşünerek yola çıkmıştım ben. Ama burada bu potansiyel vardı zaten, turizm potansiyeli. Ee, burada Atatürk Barajı, Hazar Gölü, Van Gölü, e, Çermik Kaplıcaları. Hani buranın zaten turizm değerleri vardı. Çermik Kaplıcalarının e, şifa e, değeri zaten dünyada tartışılmazdı. Biz daha modern tesislerde e, bölgeyi burada ağırlayacağız.
Yaptığınız tesisin istihdama katkısı ne olacak?
HELİNAMIN tesislerinde şu an iki yüz kişi istihdam ediliyor. Direkt istihdam. E, HELİNAMIN projesi iki bin yirmi yılında bittiğinde direkt iki bin kişiye istihdam sağlayacak. E, evet, bu bölge için turizmle ilgili e, ciddi bir istihdam yaratacak.
Hoş geldiniz. Burası bir artı bir örnek dairemiz. E, koltuklarımız bulunmaktadır. Koltuklarımız çekyat olma özelliklerine sahiptir. Mutfağımız Amerikan mutfağı tipli. E, ve özelliklerine baktığımızda e, mutfağımızda her türlü araç gereçlerimiz bulunmaktadır.